Arkadaşlar bugün Binbir Oyun Poki'den Minecraft oynayacağız. Birbirimizi görebiliyoruz. Şu an ben bilgisayardan oynayacağım. Çağan orada telefondan oynuyor.
Arkadaşlar keyfinize göre izlemeyin.
Birbirimizi görebileceğiz. Evet arkadaşlar, hedefimiz 20 abone. Abone olursanız ve like atarsanız çok Arkadaşlar biriniz abone olmuş, çok mutlu oldum.
Adamsınızdır arkadaşlar.
19 abone kaldı arkadaşlar. Hadi o 19 aboneyi dağıtın arkadaşlar. Var ya siz adamın dibisiniz ha. Arkadaşlar bekliyoruz. He, açılıyor açılıyor.
Açıldı. Benimki de açıldı arkadaşlar.
Sen sen arkadaşlar bir dakika.
Yerimde bekliyorum.
Bir şey oldu.
Neredesin sen? Ön.
Sen hangisisin? Lan
Bak benim kafam taskılı.
Lan kim vuruyor sana? Arkadaşlar bir şey yapamıyoruz.
Çıkalım bence.
Ha tamam, yapabiliyoruz.
Oy oğlum, ben denizin içine girmişim, niye?
Dur dur dur, gel. Doğduğun yere gel. Heh. Arkadaşlar yürüyoruz. Şu an Lan nereye girdim ben?
Çağan nerede? Çağan nerede?
Oha.
Denize gel. Kanka.
Hangisi?
Ben, bak.
Lan oğlum neredesin?
Benim kafam taskılı.
Barker'den mi gittin? Lan Barker'e mi gittin? Orası çok tehlikeli. Lan Barker'e mi girdin?
Yok bura.
Lan orası neresi? Dur, seni buldum mu ben?
Kız ne alaka?
Hay.
Ha.
Ama o kız Pokemon.
Denizin karşısı, denizin karşısı.
Hangi deniz oğlum?
Deniz var ya söyle.
Ay! Katil bulundu. Arkadaşlar katil var sanırım. Bana vurdu bir. Allah! Kim vuruyor lan? Allah, kız katil. Lan oha, kız katil mi olurmuş? Nereden çıktı ya? Arkadaşlar
Kanka senin gel.
bu arada öl öl
Nasıl öleyim?
Öl. Lan öl, denize gir, öl. Ölelim, aynı yerde doğacağız çünkü. En azından birbirimizi buluruz değil mi arkadaşlar? Mantıklı
Evet.
Ben öldüm.
bence. Dur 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 dur. Dur. Ben öldüm. Yerinde bekle. Ben de geliyorum.
Arkanda mı olacak?
Ben buraya gelsem.
Nereye?
Buraya.
Gel gel gel. Gel gel ya.
Neredesin?
Arkadaşlar Utku yer değiştirdi.
Neredesin?
Ha, arkandayım. Bakın Çağan'ı görebiliyoruz. Bakın arkadaşlar karşımızdaki.
Gerçek.
Takip et Çağan beni.
Nereye gideyim? Sen neredesin?
Lan yere mi Ya oğlum orada çok.
Orada değilim ben.
Burada mısın?
Ha, seni görüyorum.
Önünde. Ha arkadaşlar görüyor beni. Bakın bu şu an bu.
Bu şu an Çağan arkadaşlar.
Tamam tamam, vurmuyorum, özür dilerim.
Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar belli olsun. Lan neredesin? Takip et beni. O korkutucu değil de tehlikeli yere gidelim gel. Ne olacak bak. Lan katil başladı tekrardan.
Kanka katil bana geliyor.
Buradan. Kaç kaç.
Kanka seni göremiyorum. Yanında katil var.
Lan!
Benim de yan. Allah öldük. Lan öldüm.
Kim katil?
Öl öl.
Kim katil?
Lan ne bileyim, göremedim.
Arkadaşlar siz gördünüz mü?
Arkadaşlar gördünüz mü siz?
Kim katil?
Gördüyseniz yorumlara yazın.
Sen neredesin?
Kim katil?
Gördünüz mü katil?
Biz onu öldüreceğiz.
Öldüremeyiz ki, katil bizi. Neredesin?
Kızın içindeyim.
Kız ha. He gördüm, gel gel, yürü yürü. Lan ben de içeri girdim.
Ha, nereye gidiyorsun?
Arkandayım lan.
Ne?
Arkanı dön.
Hani?
Lan.
Ya vurma! Bak ben de sana vururum.
Tamam özür dilerim ya. Aa düştüm.
Neredesin?
Suya in. Suya in.
İndim.
Suya in.
İndim. Beni bekle orada.
Neredesin?
Ya.
He gördüm. Çağan buradasın.
Neredesin?
Çağan burada bir katil vardı. Hatırladığım kadarıyla. Neredesin sen?
Zıplayan değilim ben.
Yok. He buradasın.
Arkadaşlar toplam 19 abonemiz gelecek arkadaşlar.
Allah. Evet arkadaşlar.
Hedefimiz 19.
Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Ah, ay lan. Ben de öleceğim. Bana da vurun arkadaşlar. Ben de ölmek istiyorum.
Ben yerimdeyim, öldün mü sen? Öyle hadi, azıcık canın kalmış.
Aa evet. Azıcık kaldı, tamam.
Ben yerimde bekliyorum.
Hadi öl, hadi öl.
Hadi. Öl. Lan. Ya in in.
Niye düştün oraya?
İn Çağan, bu böyle olmayacak. Lan kılıcı nasıl aldın sen eline? Sağ klik.
Elimde kılıç yok ki.
Ben de öldüm, bekle orada.
Ha.
Ben de öldüm arkadaşlar.
Hani?
Arkadaşlar o gördüğünüz değil mi korkutucu ya? Lan neredesin?
Buradayım.
Görüyorum, önündeyim. Hadi gel o baker.
Beni bekle, beni bekle. Düştü mü?
Gel lan. Gel düşme. Heh gel. Gel lan.
Nereye gidiyorsun?
Lan. Lan. Düşüyordum az kalsın. Dikkat et. Düşmeden gel.
Beni bekle.
Çağan. Tamam lan.
Arkana bak, ben arkandan geliyorum.
Bakayım. Evet geliyor musun?
Hadi çekil.
Baker nerede arkadaşlar? Siz nerede olduğunu biliyor musunuz?
Arkadaşlar katili gördüyseniz yorumlara yazın.
Evet yorumlara yazmayı unutmayın. Part 2'de bunun Part 2'sinde
Tabi arkadaşlar yorumlar açıksa bence açıktır. Değil mi arkadaşlar?
yok yorumlar kapalı diye biliyorum ben. Yorumlar kapalı görünüyor.
Bazıları kapalı oluyor. Hadi blok kıralım.
Oğlum çok biraz korkutucu. Arkamdan geliyorsun değil mi Çağan?
Evet.
Korkarım bak beni bırakırsan. Çok korkarım hem de.
Beni bekle.
Tamam tamam. Baker burada. Oha şunu görüyor musun?
Niye?
Lan önden şuradaki kocaman şeyi gördün mü?
Evet.
Gel oraya gidelim. Şu.
Tamam. Beni bekle.
Tamam birazdan sen de oynarsın Çağan.
Arkadaşlar birazdan ben de oynayacağım.
Beni bekle beni.
Evet.
Allah.
Part 3'te de bilgisayardan Çağan oynayacak.
Evet. Hiç oynamadı çünkü. Değil mi Emircan?
Evet, o telefondan daha iyi oynuyor çünkü. Lan nereden gidiyoruz? Ha şuradan gidiyoruz. Bir dakika, orada kapı var gibi çift. Çift kapı var. Allah ay!
Sen bir.
Ölüyorum.
Sen nereye gidiyorsun?
Bismillah. Lan neredesin? Beni görmüyor. Ha önündeyim.
Oradaymış.
Sen bir misin?
Hangi bir?
Bir.
Lan önündeki adam benim işte. Lan beni bekle.
Çağan merdivene çık.
Gel kaleye çıkar.
Merdivene çık.
Beni bekle.
Evet, merdivenden çık arkadaşlar.
Beni beklesene.
Ay!
Oh. Oh.
Düşüyordum. Arkadaşlar gördünüz mü? Düşüyordum. Arkadaşlar şuradan.
Kapıdan içeri geçelim.
Allah!
Sen de mi düştün?
Açsana bir.
Ay düştüm. Hadi düş ya.
Neredesin? Seni almaya geliyor.
Bak buradayım.
Bak üstünde ben varım. Le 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 le.
Hadi gel ya.
<laughs> Tamam oğlum. Lan üstüne atlayayım mı? Bir dakika.
Evet.
Üstüne atlıyorum. Aa, canım gitti.
<laughs> Hadi gel.
Lan yok, sıfırladı. Yok ölmemişim doğru. Şu ne arkadaşlar? Şu çubuğu görüyor musunuz?
O ne?
Gidelim hadi arkadaşlar.
O ne Allah aşkına? Gidelim arkadaşlar.
Yakınmış. Lan burada aşağı atlarsak ne olur?
Lan bu ne atlasak ne olur?
Ben düştüm. Ben düştüm.
Oraya mı?
Öldün mü?
Ben de atlıyorum. Çağan senin şeyini.
Atladın mı?
Evet atladım. Lan ne olacak arkadaşlar?
Arkadaşlar oyun bozuldu.
Sen şu musun? Allah. Zıplayamıyoruz. Oy, denize düşmüşsünüz.
Aa!
Yukarıya bak, yukarı.
Ne yukarısı?
Deniz işte. Bari denizmiş.
Neredesin Çağan? Battık.
Hayır, düşüyorum.
Ay gördüm.
Çağan.
Zıpla, zıplama tuşuna bas. Çağan yanına geldim.
O ben değilim, başka biri.
Sensin. Çağan o sensin.
Hani?
Önüne bak.
Hani?
Biz gidiyoruz Çağan, boş ver.
Lan ne?
Çağan bizi görmüyor mu?
Ha, geliyor. Gel, gel.
Çağan.
Ben içeriye girdim.
Lan neredesin? İçeri girme.
Buradayım.
Gel şu şeye çıkar. Karaya çık.
Ne zaman ben oynayacağım?
Part 2'de.
Partide mi?
Ben gidiyorum karaya.
Ya niye ya?
Tamam hadi biraz.
Civcivlerim ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar özür dileriz ses için.
Minecraft oynuyoruz. Hani indirmedik. Gerçekten. Ben buradan korkuyorum.
Minecraft değil. Öyle kötü bir şey değil. Öyle kötü olanlardan değil.
Sen neredesin?
Buradayım lan.
Oğlum ben orada değilim.
Karaya çıktım.
Ya hadi ben de oynayayım ya.
Ya oğlum karaya çıktım. Lan niye?
Arkadaşlar nasıl gidiyor ama?
Lan öleceksin öleceksin.
Çıkıyorum. Oh, neredesin?
Lan sen neredesin göremiyorum ben.
Ya hadi ben de oynayayım ya.
Tamam.
Bekle, karşına bak. Ben de seni bulacağım.
Yok.
Aa, sen karşımdasın. Sen şu taraflara mı gittin? Sen de karşına bak.
Evet. Dur. Şöyle. Göstermiyor onları. Sen neredesin lan? Arkadaşlar şimdi başka bir oyun açalım.
Çıkıyor musun?
Ya da yok.
Dur, bir tane parkur oyunu var. Onda da birbirinizi görebiliyorsunuz.
Arkadaşlar Utku'nun bak çık.
Ben de çıkıyorum, bekle. Çıktım.
Alta git.
Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna geçeceğiz. O arkadaşlar bunu
Git.
Ha!
oynadım da çok kötü.
Bunu oyna bunu.
Oğlum bunu.
Bu sende var mı?
O yok ya.
Hayır hayır, orada birbirinizi göremiyorsunuz.
O kötü.
10 dakika doldu.
Ne?
Hadi.
Hani biraz daha bir 10 dakika daha. Arkadaşlar.
10 dakika yok. Videoyu bitir.
Arkadaşlar.
Beni bekle.
Minecraft oyunları de.
Şunu da şunu.
Şuradan Minecraft oyunları desene.
Yok o.
Ben kitaba bakabilir miyim? Tabii ki canım.
Sende top var mı, top olan top? Sende Türk topu
Hayır Can.
Minecraft oyunları da.
var mı? Türk topu.
Şu nerede, alta in mi?
Minecraft oyun.
He bu bununla bundan.
He, buna gireceğiz, buna gireceğiz.
Bende yok o.
Mine lan vardır. Minecraft oyununa gir. Minecraft oyunları da.
Ama orada parkur oyunu var. Orada bir tek kendinizi görebiliyorsunuz.
Bir tek onda mı ya?
Evet.
Arkadaşlar neyse biz de parkur oynarız, bir şey olmaz.
Buna basayım.
E ben
Hayır.
Hayır, burada bir yerde çıkar.
parkuru ben oynayacağım ama. Parkuru ben oynayacağım.
Ya ne yaptın?
Hayır sonra part 2'de sana.
Minecraft oyunlar mı diyor?
Evet. Ne lan?
Hayatta kalma oyunları da varmış arkadaşlar. El sanatları varmış. Arkadaşlar bunda çok özel bir şey söyleyelim.
Bir dakika.
Hangisi?
Bunda GTA oyunları da var arkadaşlar.
Ama arkadaşlar çok kötü. O yüzden biz açmıyoruz.
Evet arkadaşlar, ben de bir kere bir oyununu denedim. O kadar kötüydü ki yani donarak bile mermisi gidiyordu yani. Biraz silah vardı ya arkadaşlar, donarak dönüyordu. Bir mermi vurduğunda adamı o mermi de donarak gidiyordu arkadaşlar.
Heh. Dur hangisiydi? Şu. Şuna gir.
1, 2, 3 girdim.
Dur. Girme lan. Gir beni bekle.
Girdim.
Arkadaşlar bu oyunu da o parkurunu oynayacağız.
Ya ben oynayayım bunu ya.
Hayır birazdan artık de sen oyna.
Aa, neye basacağım?
Arkadaşlar
Ama öyle diyorsun sonra ben oynayamıyorum.
play de. Play de play.
Hayır.
Hayır şöyle tut. Şöyle tut daha iyi.
Ya bunu ben oynayayım ya.
Bakın parkur hangisi? Parkur yok oğlum.
Bu parkur yazıyor.
Bu. Heh, onu aç.
Ama
Ben de açtım. Arkadaşlar düzgün tut. Şöyle. Heh. Arkadaşlar şimdi görebiliyorsunuz değil mi?
Hadi.
Bir dakika neredesin lan?
Neredesin?
ya hayır, burada kendinizi göremiyorsunuz.
İçindeyim.
Polis misin sen?
Sen hangisisin? Önümde. Önümdeki benim. Önümdeki benim. Önümdeki.
Ne?
Aa, atladın mı?
Evet.
Ya beni bekle.
Oğlum parkurun amacı bu değil ki.
Nasıl atlıyorsun?
Arkadaşlar biz geçtik, Çağan'ı bekliyordum. Çağan hadi.
Geçti mi?
Çağan bak karşıdayım ben.
Şu herhalde şu.
Aa, düştüm.
Gelenlere ateş ettim.
Düştü.
Lan geliyorlar. Ateş etmiştim. Şuradan şöyle kenardan.
Burada kimse seni arkadaşlar burada kimse sizi öldüremiyor ha.
Kenardan kenardan. Oha!
Ben bunu geçtim, ben geçeyim mi? Ben bunu geçeyim mi?
Ya.
Ben bunu geçtim.
Arkadaşlar öldüm.
Ben geçeyim mi?
Neyse dur dur. Burayı ben yapayım. Burada ben proyum.
Ay bak gitme sen işte. Beni bekle, arkana bak.
Hayır. Çağan. Öldüm işte ya. Senin yüzünden. Beni bekle.
Neredesin?
Geliyorum. İçindeyim lan. Dur bir dakika.
Hangisi?
Lan öldüm. Arkadaşlar buraya geçtim.
Mirza yüzün göster. Mirza.
Ha, seni görüyorum, bekle. Aa, düştüm ben.
Sen o düşen sen miydin lan?
Evet.
Gözümün önünde düş. Hay! Ben de düştüm oha! Niye öyle oynuyorsun lan?
Aa.
Diğer şeyle oynasana.
Oh. Bu video orada bitsin. Çünkü telefon çok sıcaklaşmış.
Dışarıda kaç? Neyse arkadaşlar şuraya geçelim de bu videoyu bitirelim.
Evet.
Part 2'de buna devam ederiz.
Ben çıktım çıktım.
Evet.
Şuraya geçeyim.
Beğenmedim.
Neyse arkadaşlar. Çağan çıktı, biz yapıp videoyu bitirelim. Arkadaşlar neyse ya. Yüzümü göster, yüzümü göster.
Video biz.
Arkadaşlar bu tarz videoların devam etmesi için mutlaka kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Sevgiyle kalıyorsunuz. Bay bay.